Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi bu akşam mükemmel maç İstanbul Başakşehir Trabzonspor maçı var. Daha doğrusu Trabzonspor Başakşehir maçı var. O maçı yapacağım sizlerle birlikte. Benim kadromu bu şekilde görüyorsunuz. Hatta anlatayım. Benik Afobe, Nwakaeme, Ekuban, Abdülkadir Ömür, Flavio, Lewis Baker, Marlon Xavier, Edgar L, Hüseyin Türkmen, Joao Pereira ve kalede de Erce kardeşler var arkadaşlar. Rakibin kadrosu bu şekilde. Ben direkt genel ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Siz videoyu durdurup isterseniz bakabilirsiniz. Başlama vuruşu diyorum. İki takıma da yürekten, gönülden başarılar diliyorum arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir maç olsun inşallah. Yani Uğurcan yanlış bilmiyorsam arkadaşlar sakat. Zaten Gaziantep maçında da oynamamıştı sakatlığından dolayı. Milli maç arasından dolayı biraz ertelenmişti maçlar. O yüzden şimdi yeni maç başladı. Benik Afobe'nin vuruşuyla maç başladı. Davis Baker, Anthony Nwakaeme, Ekuban, Mehmet Topal araya girdi. Crivelli, Demba Ba, Crivelli, Crivelli, Edgar araya giriyor. Edgar, Nwakaeme, Benik Afobe, Afobe, Ekuban, offside. Bayrağı kalkıyor Ekuban için. Mert Günok, o da Süper Lig'in en iyi kalecilerinden biri. Süper bir kaleci. Edin Visca, Edin Visca, Edin Visca açıyor ortayı. Crivelli vuruyor. Üstten dışarı gidiyor. Bu hafta Beşiktaş'ın maçı yok. O yüzden bildiğiniz gibi 21 takım var artık Süper Lig'de. Allah, orada hata yaptık. 1-0 öne geçiyor Başakşehir. Şeyden hani 21 takım olduğu için ve 2-2 maç yaptıkları için bir takım boşta kalıyor. Bu haftada Beşiktaş boşta derken Benik Afobe döndü vurdu ve top ağlara gitti. Hemen cevap veriyor Trabzonspor Başakşehir'in golüne. 1-0 yapıyor Benik Afobe. İşte böyle güzel paslaşmalar. Ekuban galiba bunun ismi. Yani Ekuban galiba. Benik Afobe dönüp vuruyor. Top ağlara gönderiyor. 1-1. Epureanu. Ponching. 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 Mehmet Topal. Junior Caiçara. Edin Visca. Nwakaeme orada. Nwakaeme. Junior Caiçara. Aleksic. Junior Caiçara. Marlon Xavier araya giremiyor. Aleksic. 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 Demba Ba kafayı vuruyor. Yandan dışarı gidiyor.
Erce kardeşler. Benik Afobe'ye doğru derken Hasan Ali. Benik Afobe. Afobe verdi Lewis Baker. Baker. Afobe. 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 Afobe vuruyor. Yandan dışarı gidiyor. Mert Günok. Ponching. Epureanu. Epureanu. Demir. Hasan. Crivelli. Crivelli. Aleksic. Demba Ba. Marlon Xavier. Nwakaeme. Ekuban. Ekuban. Benik Afobe'ye geçmiyor. Abdülkadir Ömür. Ekuban. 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 Benik Afobe'ye gelmiyor. Junior Caiçara. Ponching. Edin Visca. Lewis Baker. Lewis Baker. Vuruyor uzaklardan. Yandan dışarı gidiyor. Lewis Baker'ın şutu. Mert. Ponching. 1-1 şu an mücadele. Aleksic. Dakikalar 29. Yeni girdik 29'a. Epureanu Ponching. Ay pardon 29. 31 oldu. Edgar. Dembaba'dan önce araya giriyor. Ekuban. Carlos Ekuban. Nwakaeme. Benik Afobe. Epureanu karşısında. Benik Afobe iki kişi tarafından sıkıştırıldı. Flavio Demir karşısında. Marlon Xavier, Demba Ba, Aleksic. Bu arada geçen sezonun şampiyonu Başakşehir. Erce son anda müdahale ediyor. Bildiğiniz gibi ilk şampiyonluğunu geçen sezon almıştı Başakşehir. Bu sezon bakalım şampiyonluğu kim alacak? Lewis Baker Demir'den araya giriyor ama Hasan Ali, Marlon Xavier, Xavier, Benik Afobe, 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 Afobe gördü Lewis Baker, Lewis Baker, Nwakaeme efsane pas, Mert Günok, Mert, Epureanu, Epureanu, Hasan Ali Kaldırım, Hasan Ali, Hasan, Demir, Hasan Ali Kaldırım, tekrardan Flavio, Flavio orta açmasına izin vermedi. Orada bir kargaşa. Flavio Trabzonspor uzaklaştıramıyor topu. Hasan, Demir, Flavio, Flavio, Abdülkadir Ömür pasını veriyor. Afobe geliyordu ki hakem ilk yarıyı bitiriyor. İşte ilk yarı sonuçları. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Ben direkt ikinci yarıya başlıyorum. Dembaba'nın vuruşuyla ikinci yarı başlıyor. Epureanu, Ponching, Ekuban'a geçmiyor. Hasan Ali Kaldırım. Benik Afobe yine alamıyor. Demir, Benik Afobe, taç.
İstanbul Başakşehir'i. Aleksic, Hasan Ali, Mehmet Topal. Bu arada arkadaşlar maç tahmininizi, skor tahmininizi yorumlara yazabilirsiniz. Nwakaeme, Ekuban, Carles Ekuban, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir, Lewis Baker, Lewis Baker, Lewis Baker, Baker görüyor Nwakaeme'yi. Nwakaeme biraz şey yaptı ama Nwakaeme, Marlon Xavier açıyor ortayı. Ekuban'dan önce Mert, Nwakaeme, Marlon Xavier uzaklardan, Lewis Baker, Abdülkadir Ömür o da vuruyor. Sekte Epureanu'dan korner. İşte arkadaşlar bu güzel bir ataktı. İşte Marlon Xavier kötü vurdu biraz. Burada indiriyorlar. Orada Abdülkadir'in şutunda son anda dönüyor. Lewis Baker kullanacak. Abdülkadir Ömür Lewis Baker'ı bıraktı. Lewis Baker açıyor. Ekuban vuramıyor. Joao Pereira atak devam edecek. Joao Pereira, Lewis Baker, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Plase, Mert Günok. Mert. Lewis Baker sıkı markajı alınmış. Hasan Ali Kaldırım. Beni Kafobe. Bir müdahale ama taç. Hasan, Mehmet Topal, Epureanu, Ponching. Epureanu, Abdülkadir Ömür, Beni Kafobe, Afobe, Abdülkadir Ömür. Geçmiyor. Ömür açıyor. Nwakaeme vuruyor. Direkten Eko geriye dönüyor. Abdülkadir Ömür, Lewis Baker. Lewis Baker gördü Joao Pereira'yı. Joao Pereira offside. Joao Pereira için offside bayrağı kalkıyor. Kerim Frei Demir'in yerine oyuna katılıyor. Epureanu, Hasan Ali Kaldırım, Kerim Frei, Abdülkadir Ömür araya giriyor. Abdülkadir Ömür gördü beni Kafo Bey, Afobe, Afobe, Epureanu, Mert Günok. O da maçın başında dediğim gibi mükemmel bir kaleci. Visca, Junior Kaysara, Crivelli, Hüseyin Türkmen, Flavio, Ekuban, Ekuban Mehmet Topal'ı geçti. Ekuban beni Kafobe, Afobe, Abdülkadir Ömür, Afobe'ye geçmiyor. Frey, biraz değişik ataklar. Kerim Frei, Kerim Frei, Joao Pereira, Abdülkadir Ömür, Beni Kafobe, Afobe, Lewis Baker, Lewis Baker, Ekuban vuruyor. Mert Günok.
Mert. Artık maçta son dakikalar. Kerim Frei. Hasan Ali Kaldırım. Dakikalar 84. Hüseyin Türkmen. Flavio. Lewis Baker'ı gördü. Baker. Lewis Baker. Abdülkadir Ömür. Ömür, Flavio. Lewis Baker. O da gördü Marlon Xavier. Nwakaeme. Nwakaeme. Marlon Xavier. Ekuban. Ekuban. Benik Afobe vuramıyor. Hasan Ali Benik Afobe. Baskısı etmiyor Afobe'nin. Junior Kaysara. Edin Visca artı bir verdi hakem. Artık son atak olabilir. Aleksic. Aleksic, Marlon Xavier ve maç bitiyor. Arkadaşlar maçın ortalarında dediğim gibi skor tahmininizi yorumlara yazabilirsiniz. İnşallah güzel bir maç olur. Sakatsız. İnşallah güzel bir maçla sonuç alır. Maçın adamı Benik Afobe olmuş. Benim tahminim Trabzonspor 2, İstanbul Başakşehir 1. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.